İyi günler arkadaşlar. Bugün protista ve mantarlarla ilgili soru çözümüne geldik. Şimdi birinci sorumuzdan itibaren başlarsak, yukarıdaki diyor özelliklere bakın. Yukarıdaki özelliklere sahip protista aleminde bulunan diyor canlı grubu aşağıdakilerden hangisidir? Aktif yer değiştiriyor. Aktif yer değiştiriyorsa burada hepsi gruba girdi. Kloroplasta sahip olma. Şimdi kloroplasta sahip olma. Yani fotosentez yapıyormuş. Fotosentez yapıyormuş. O zaman kök ayaklılar yani amipler yapamaz. Siller yapamaz. Algler yapar. Cıvık mantarlar yapamaz. Kontraktil kofula sahip olma. Alglerin de kontraktil kofulu yok. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? D şıkkı olur. Birinci sorumuzun cevabı D şıkkı olur diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Kök ayaklılar yani amipten bahsediyor. Grubunda bulunan amip ile ilgili diyor. Aşağıdaki ifadelerden diyor hangisi yanlıştır? Bizden istenen yanlış. Peki tatlı sularda yaşayan türleri var. Hem tatlı su hem de tuzlu sularda yaşar. Yalancı ayaklarla aktif hareket eder. Doğru. Prokaryot hücre yapısına değil de ökaryot hücre yapısına sahiptir. Çünkü neden? Çekirdeği vardır. Yanlışımız C şıkkı olur. Eşeysiz ürer, bölünerek fagositozla beslenir. Yani endositozla hücre içi sindirim yapıyordu. Fagositoz ve pinositozla almış olduğu besini kofulda lizozomdan salgılanan enzimleri parçalayarak hücre içi sindirim olayını gerçekleştiriyordu. Doğrudur. İkinci sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz ne der? Sporlardan diyor plazmodium. Hani sıtma hastalığını yapıyordu ya. Hareket yapıları yoktur. Omurgalı ve omurgasız hayvanların doku hücrelerinde parazit olarak yaşar. Hatta bizde ne yapardı? Sıtma hastalığına neden olurdu. Buna göre diyor sporla ilgili diyor hangisi doğrudur? Sporla ilgili hangisi doğrudur? Besinini bizim gibi dışarıdan hazır alıyor. Heterotrof besleniyor. Doğru. Kontaktil kofuları yok. Niye? Tatlı sularda yaşamıyor. Üremeleri hızlı. Sporla çoğalabiliyor. Metagenezle çoğalabiliyor. Hastalık yapabiliyor. Evet, sıtma hastalığına neden oluyor. Bu nedenle sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? E şıkkıdır diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı E'dir diyoruz.
Geldik dördüncü sorumuza. Tatlı sularda yaşayan silliler grubundan bulunan paramesyumla ilgili ifadelerin hangisi yanlıştır? Sorumuzun kökü yanlıştır. Hangisi yanlıştır? Şimdi paramesyumla ilgili yanlış bir nokta arıyoruz. Kontraktül kofuları vardır. Çünkü neden? Tatlı sularda yaşar diyor. Tatlı sularda yaşıyorsa kontraktül kofuları var. Fagositozla beslenir. Çünkü bir hücreli canlılar tatlı sularda veya tuzlu suda yaşayan canlılar fagositoz ve pinositozla besin alıyordu. Kofulda hücre içi sindirim gerçekleştiriyordu. Doğru. Silleriyle hareket eder. Zaten silliler demiş. Silleriyle aktif hareket ediyor. Hem eşeyli hem eşeysiz ürüyordu. Eşeyli üremesi konjugasyonla. Eşeysiz üremesi ise enine bölünmeyle gerçekleştiriyordu. Ama bizim paramesyum fotosentez yapabilme özelliğine sahip değildi. Fotosentez yapabilenler kimlerdi? Ya öglenadır ya da tek hücreli alglerdir diyebiliyoruz. Geldik 5. sorumuza. Cıvık mantarlar ve alglerin diyor. Hangileri ortaktır? Hangi özellikleri ortaktır diyor. Cıvık mantarlar ve algler. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. İkisi de protista aleminde yer alır. Doğru. Protista aleminde kimler vardı? Amip, öglena, paramesyum, plazmodium. Değil mi? Plazmodium, cıvık mantar ve bir hücreli algler. O zaman biri doğru. Ayrıştırıcı olma. Cıvık mantar ayrıştırıcıdır ama algler üreticidir. O zaman 2 yok. Oksijen gazı üretme. Cıvık mantar fotosentez yapamaz ama alg fotosentez yapar. Oksijen gazı üretir. 3 yok. Eşeyli ve eşeysiz üreme her ikisi için de ortaktır. O zaman cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? B şıkkı olur. 5. sorumuzun cevabı B'dir. Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuz nedir? Aşağıdaki hangisine verilen organizma karşısındaki yaşam olayını gerçekleştiremez? Olumsuz sormuş. Hangisini gerçekleştiremez demiş. Peki sıtma plazmodiumu parazit beslenme. Sıtma plazmodiumu parazit beslenme. Doğrudur. Çünkü neden? Parazit yaşıyordu. Bizim alyuvar içerisinde çoğalıyordu ve alyuvarı patlatarak 40-41 derece sıcaklık artışı gerçekleştiriyordu. Buna biz sıtma nöbeti diyorduk. Doğru. Öglena ışığa yönelir. Çünkü neden? Fotosentez yapabilme özelliğine sahip artı taksis dediğimiz olayı gerçekleştirir. Işığa yönelme olayının adına da ne diyoruz? Fototaksis. Cıvık mantarlar çürükçül beslenme. Evet demiştik ki çoğu saprofittir. Yani çürükçül beslenme olayına sahiptir. Terliksi hayvan silleriyle aktif hareket eder. Terliksi hayvan ya da diğer adıyla paramesyum demiştik. Silleriyle hareket eder. Algler diyor fagositoz yapma. Alg fagositoz yapamaz çünkü yapısında ne vardır? Çeper. Çeper bulunduran canlı dış ortamda fagositoz ve pinositoz dediğimiz olayı gerçekleştiremez. 6. sorumuzun cevabı A şıkkı olur.
Geldik 7. sorumuza. Aşağıdaki tabloda protista aleminde bulunan K, L, M, N ve P canlılara ait özellikler verilmiş. Bu canlılarla ilgili aşağıdaki eşleştirme hangisi kesinlikle yanlıştır? Kesinlikle yanlıştır diyoruz. Peki K'ya bir bakalım, inceleyelim. K amip diyor. K kontaktil kofulu var mı? Var. Parazit besleniyor mu? Hayır. Kloroplastı var mı? Yok. Besin çürütme olayı var mı? Yok. Doğru. Peki L kontaktil koful. Peki L öglena demiş. Öglena için konuşalım. Kontaktil kofulu var mı? Var. Parazit besleniyor mu? Hayır. Kloroplastı var mı? Var. Besin çürütme olayında görev yapıyor mu? Hayır. O zaman B de doğru. M cıvık mantar. Cıvık mantar. Kontaktil kofulu yok. Niye? Tatlı sularda yaşamıyor. Parazit değil. Kloroplastı var mı? Yok. Ama besin çürütme çoğu cıvık mantarların ayrıştırıcıydı. Doğru. Ne diyor? Plazmodium. Ne diyor? Plazmodium. Şimdi neye bir bakalım. Kontaktil kofulu yok. Niye? Tatlı sularda yaşamıyor. Parazit besleniyor. Al yuvarlar içerisinde çoğalıyor ve patlatıyor sonuçta. Kloroplastı var mı? Yok. Heterotrof besleniyor. Besin çürütme olayında görev yapmıyor. Doğru. M paramesyum diyor. P paramesyum. Kontaktil koful burası artı olması lazımdı. Burasının artı olması lazımdı. Birinci yanlış bu. Peki parazit beslenme? Evet doğru. Kloroplastı? Kloroplastı yoktu. Şurası eksi olması lazımdı. Besin çürütme olayında görev yapmıyor. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? E şıkkı olur diyoruz. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuzda şey der. Mantarlar alemine ait canlılar ile bitkiler alemine ait canlılar için diyor. Hangileri ortaktır? Mantarlarla bitkileri karşılaştıralım diyoruz. Peki hücre duvarına sahip olma, yani çepere sahip olma bir ortaktır. Peki çekirdek var mıdır? İkisinde de vardır. Ökaryot hücre yapısına sahip olma. Ama mantarlar glikojen şeklinde depolarken bitkiler nişasta şeklinde depolar. 3 yok. İletim demetlerinden mantarlarda iletim demeti yokken bitkilerde iletim demeti vardı. Ksilem ve floem vardı. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? 8. sorumuzun cevabı A şıkkı olur diyoruz. Geldik 9. sorumuza. Protista aleminde sporlular sınıfında yer alan sporlular neydi? Şu plazmodium. Hücresel yapılarında hangileri plazmodiumda hangileri bulunmaz? Peki bizim plazmodium aktif hareket ediyor muydu? Hayır. Yani pasifti. O zaman kamçı yoktur. Çekirdek var mı? Var. Peki tatlı suda mı yaşıyor? Hayır. Bizim içimizde yaşıyor. O zaman kontaktil koful yok. O zaman cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? D şıkkı olur. 9. sorumuzun cevabı D şıkkı olur diyoruz.
Geldik 10. sorumuza arkadaşlar. 10. sorumuzda diyor ki aşağıdaki canlılardan hangisi diyor ışık enerjisini organik besindeki kimyasal bağ enerjisine çevirirken sitoplazma sıvısındaki enzimleri kullanır. Yani fotosentez yapan bir canlıdan bahsetmem lazım. Fotosentez yapan bir canlıdan bahsetmem lazım. Ama burada diyor ki ışık enerjisini organik besindeki kimyasal bağ enerjisine çevirirken sitoplazma sıvısındaki enzimler kullanır diyor. O zaman sitoplazma sıvısındaki enzim kullanılıyorsa bunun çekirdeği yoktur arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Ökse otu fotosentez yapar, böcekçi bitki fotosentez yapar, karayosunu fotosentez yapar, öglena fotosentez yapar, siyanobakteri fotosentez yapar. Ama bakteri sitoplazmadaki yapıdan yararlanır. Çünkü zarla çevrili organeli yoktur. 10. sorumuzun cevabı A şıkkı olur. 11. sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar, Protista aleminde yer alan öglena, paramesyum ve amip. Amip, öglena, paramesyum canlı gruplarla ilgili hangisi diyor? Ortak değildir. Ortak değildir diyor. Peki aktif hareket etme, öglena kamçısıyla, paramesyum siliyle, amip yalancı ayaklarına hareket ediyor. Bu o zaman ortaktır. Değil mi? 11. sorumuzda A doğru. Oksijenin solunumla enerji üretme. Üçü de oksijenin solunumla enerji üretebilir. O zaman B de doğru. O zaman B de doğru. Çekirdeğe sahip olma. Öglena'da 1, Paramesyum'da 2, Amip'te 1. O zaman çekirdeğe sahiptir. Doğru. Ama fotosentez yapan, Öglena fotosentez yaparken Paramesyum ve Amip fotosentez yapamaz. O zaman D ortak değildir. İkiye bölünme ile üreme. Her birisi bölünerek çoğalır. Değil mi? Öglena boyuna, Paramesyum enine, Amip her yöne bölünerek çoğalır. O zaman E şıkkı da doğrudur. 11. sorumuzun cevabı D şıkkı olur diyoruz. Geldik arkadaşlar 12. sorumuza. 12. sorumuz ne der? Aşağıdaki verilenlerden hangisi diyor? Mantarlar. Mantarlar ve bitkiler alemindeki canlılarda ortak özelliklerden biri değilmiş. Yani mantarlarda bitkilerin ortak olmayan bir özelliğini istiyor bizden. Peki bakalım. Ökaryot hücre yapısına sahip olma. Hepsinin çekirdeği var. Ökaryottur. Hücre çeperi bulundurma. İkisinde de hücre çeperi vardı. Evet, bir tanesi kitinden, bir diğeri selülozdan oluşuyor ama bundan bahsetmemiş. Hücre çeperi vardır diyor. Doğru. Ototrof beslenme, mantarlar ototrof beslenemez. Heterotrof beslenir. Ama bitkiler ototrof beslenir. O zaman cevabımız C şıkkı olur. Fosforilasyon yapma, ATP üretme. Her ikisi de solunumla ATP üretir. Doğru. Her ikisinde ribozomu var. Protein sentezini gerçekleştirir. 12. sorumuzun cevabı bu nedenle C şıkkı olur diyoruz. Geldik arkadaşlar 13. sorumuza. 13. sorumuz şunu der. Protista aleminde yer alan canlıların tümü.
Protist aleminde 6 canlının 6'sını da istiyor. Hangileri diyor ortak olarak bulunur? Nelerde protist aleminde bulunan canlılar? Amip, öglena, paramesyum, plazmodium, cıvık mantar ve bir hücreli algler. 6 tane yapı. Bu 6 tane canlının ortak özelliği nedir diyor. Yani 6'sının da ortak özelliği nedir diyor. Hepsinde bir defa çekirdek var. Çekirdekli. O zaman 1 olmak zorunda. D şıkkını eledik. Kontaktil koful taşıma. Kontaktil koful amip, öglena, paramesyumda var. Diğerlerinde yok. O zaman 2 ortak değildir. E'yi de eledik. Heterotrof beslenme. Heterotrof beslenme. Tek hücreli algler ototrof besleniyor. Öglena hem ototrof hem heterotrof besleniyor. Ortak değil. O zaman 3 de gitti. Tek hücreli olma. Tek hücreli olma. Ama geliyoruz. Bazıları birden fazla yapıda koloni şekilde de oluşturabiliyor. Mesela algler birden fazla hücre oluşturabiliyor. Cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olur diyoruz. 13. sorumuzun cevabı A şıkkıdır diyoruz. Peki 14. sorumuza geldiğimiz zaman canlı türleriyle ilgili verilen diyor. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Sorunun kökü yanlış. Yani olumsuz. Şimdi canlı türümüne bakıyorum. Plazmodium. Çekirdeği var mı? Var. Hangi alemde bulunuyor? Protista. Beslenme şekli besini dışarıdan hazır alıyor. O zaman A doğru. Bira mayası. Çekirdeği var mı? Var. Hangi alemde yer alıyor? Fungi. Hatırlarsanız fungide ne demiştik? Genellikle çok hücrelidir fakat bazıları tek hücreli olabiliyor. Bira mayası fungi aleminde yer alıyor ve besini bizim gibi dışarıdan hazır alıyor. O zaman B de doğru. B de doğru. Siyanobakteri. Bakteri. Nasıl bir canlı? Prokaryot, çekirdeksiz. Hangi alemde yer alıyor? Bakteriler. Kendi besini kendi yapıyor mu? Yapıyor. Ototrof. Doğru. Algler. Algler ökaryot. Ama algler bitkiler grubunda değil de protista grubunda yer alıyor. Ototrof besleniyor mu? Besleniyor. O zaman D şıkkı yanlış. Hidra ökaryot. Hayvanlar, hatta omurgasız hayvanlar grubunda yer alıyor. Hayvan dediğine göre besini dışarıdan hazır alıyor. Heterotrof beslenir diyoruz. Bu nedenle 14. sorumuzun cevabı D şıkkı olur diyoruz. Geldik arkadaşlar 15. sorumuza. Hücrelerinde diyor olayların tamamını gerçekleştirebilen canlı türü aşağıdaki hangisinde verilmiştir? Şimdi dikkat et. Mitokondride ATP sentezi yapıyor. Karbondioksitten glikoz sentezi fotosentez de yapıyor. Ribozomlarında protein sentezi de yapıyor. O zaman ben burada fotosentez yapan bir canlı arıyorum. Bakteride bir defa mitokondri yok. Mantar fotosentez yapamaz. Bakteride mitokondri yok. Siyanobakteride mitokondri yok. O zaman cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olur. 15. sorumuzun cevabı A'dır diyoruz.
Geldik 16'ya. Yapılan biyolojik bir araştırma sonucunda diyor, X canlısının hem ototrof hem heterotrof beslendiği. X canlısının hem ototrof hem heterotrof beslendiği. Şimdi dikkatinizi çekerim. Kim hem ototrof hem heterotrof besleniyordu? Öglena. Öglena nerede bulunuyordu? Öglena nerede bulunuyordu? Protista aleminde. Şimdi X canlısının altında ben öyle bir canlı arayacağım. Fungi. Fungi heterotrof besleniyor, gitti. Bitki ototrof besleniyor, gitti. Bakteride hem ototrof hem heterotrof yok, gitti. O zaman cevabım ya A ya D. Peki Y canlısının inorganik maddenin oksidasyonu. Oksidasyon kemosentez demek. Kemosentez ise bunu sadece bakteriler yapar. O zaman cevabımız A şıkkı oldu. Z canlısının bir alg türü ile mutalis yaşadığı fungi. Alg ile mantarı birleşerek liken birliğini oluşturuyordu. O zaman cevabımız A şıkkı olur diyoruz. 17. sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar 17. sorumuz nedir? Aşağıdaki canlı çiftlerinden diyor hangisi aynı alem içerisinde yer almaz? Aynı alem içerisinde yer almaz diyor. Peki şöyle bir inceleyelim. Paramecium plazmodium. Hem paramecium hem plazmodium protista aleminde yer alır. Ortak alemde yer alır. Toprak solucanı kurbağa. Toprak solucanı omurgasız, kurbağa omurgalı. Ama sonuçta hayvanlar alemi içerisinde yer alır. O zaman B de doğru. B de doğru. Mantar, mantarlar grubu. Eğrelti otu bitkiler grubu. O zaman aynı alem içerisinde değil. Birisi fungi alemi, diğeri bitkiler alemi. O zaman C yanlış. Bakteri ve siyanobakteri sonuçta monera alemin içerisinde yer alıyor. Ortak alemde yer alıyor. Ökse otu ve canavar otu bitkiler alemi içerisinde yer alıyor. O zaman 17. sorumuzun cevabı C şıkkı olur diyoruz. Geldik 18'e. 18'de ne der? Mantarlar aleminde yer alan canlılarda diyor, hangileri görülmez? Yani sorunun kökü görülmez. Peki arkadaşlar, bir ne demiş? Holozoik. Holozoik sindirim sistemine sahip olan canlı. Mantarlarda sindirim sistemi yok ki. O zaman holozoik sindirim sistemine sahip canlı ise o zaman biliyorsunuz bu hayvanlar aleminde vardı. Ne diyorduk? Karnivor, omnivor, herbivor. Yani otçul, etçil, karma beslenen. O zaman şıklarımda kesinlikle bir olmak zorunda. C şıkkını eledik. Parazit. Parazit mantarlar aleminde var. Parazit mantarlar aleminde var. Saprofit mantarlar aleminde var. Fakat ototrof mantarlar aleminde yoktur. Yani mantarların hiçbirisi kendi besini kendi yapamaz. Bu nedenle 18. sorumuzun cevabı ne olur arkadaşlar? B şıkkı olur diyoruz.
Geldik 19. sorumuza. Aşağıda diyor Protista aleminde yer alan canlıların bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre diyor verilen özelliklere sahip olan canlı türü aşağıdaki hangisinde belirtilmemiştir? Yani verilmemiştir diyor. Güzel bir soru. Peki şöyle bir bakalım. Besin alımı ve hareketini yalancı ayaklarıyla sağlar. Yalancı ayaklarına sağlanırsa o zaman C şıkkı gitti. Büyük çekirdekleri metabolizma, küçük çekirdekleri eşeyli üremeden sorumludur. O zaman bu paramesyum. Paramesyumda iki çekirdek vardı. Küçük çekirdek üreme faaliyetlerini, büyük çekirdek ise üreme dışındaki tüm faaliyetleri gerçekleştiriyor. Yaşam döngülerini iki ayrı konakta metagenezle tamamlar. O zaman bu sıtma hastalığını yapan bir canlı. Yani plazmodium sporla eşeysiz üremesini insanın alıyordu. Eşeyli üremesini ise plazmodiumun bağırsağında gerçekleştirir demiştik. Hem ototrof hem heterotrof besleniyor. Bu öglena. Kimden bahsetmedik arkadaşlar? Yeşil algden bahsetmedik. 19. sorumuzun cevabı B şıkkı olur diyoruz. Geldik 20. sorumuza. Diyor ki mantarlar diyor özelliklerine hangilerine sahip oldukları için bitkilere benzerlik göstermezler. Sorunun kökü göstermezler. Peki 20. sorumuza şöyle bir bakalım. Hücre çeperi içerme. Hücre çeperi demiş. Mantarda kitin, bitkilerde selüloz. O zaman selüloz demediği için hücre çeperi olumlu. Olumluysa B şıkkı, D şıkkı elendi. Mayoz bölünme geçirme. Mantarlar da eşeyli üreme yapabiliyor. Bitkiler de eşeyli üreme yapabiliyor. O zaman mayoz bölünme her iki grupta rahatlıkla geçirebilme özelliğine sahip. C şıkkı ve E şıkkı da elendi. Spor oluşturma. Spor oluşturma diyor ki hangileri olduğu için bitkilere benzerlik göstermez. Peki mantarlı da olacak ama bitkilere benzerlik oluşturmayacak. Sporla oluşturma biliyorsunuz tohumsuz bitkilerde spor oluşumu vardır. Ama saprofit beslenme sadece ve sadece mantarlara aittir. O nedenle 20. sorumuzun cevabı A şıkkı olur. Ve geldik son sorumuza. Diyor ki aşağıdaki tabloda diyor bakteri, mantar, bitki ve hayvan türlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Peki hücrelerimiz bunlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane hücre var. Burada da hücrelerle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre diyor 1, 2, 3, 4 numaralı hücreler aşağıdaki hangisinde doğru eşleştirilmiştir deniliyor.
Peki arkadaşlar bir bakalım. 1. Glikojen depoluyor. Hücre çeperi var. Mitokondri ve kloroplastı yok. O zaman 1 kesinlikle bakteri hücresidir. Çünkü niye? Zarla çevrili organeli yok. O zaman ya A şıkkı ya da B şıkkı cevap olur. Peki 2'yi inceleyelim. Glikojen yok ama hücre çeperi var. Mitokondri ve kloroplastı da var. Zarla çevrili organeli var. Zarla çevrili organeli var. O zaman 2 bitkidir. 2 bitkidir. 3'e geldik. Glikojen parçalıyor. Hücre çeperi de var. Mitokondrisi de var ama kloroplastı yok. Kloroplastı yoksa bu heterotrof besleniyor. Yani mantardır. O zaman 3 mantar hücresi. 4'e geliyor. Glikojeni parçalıyor. Hücre çeperi yok. Mitokondrisi var ama kloroplastı yok. Bu da hayvan hücresidir. Bu nedenle 21. sorumuzun cevabı da nedir arkadaşlar? B şıkkı olur. Evet arkadaşlar, geldik bir soru çözümünün daha sonuna. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Çalışmalarınıza devam edin. Hepinize üstün başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.